Sanayi açıldı. Neden geçmediniz? Hala eski sanayidesiniz.
Yeni sanayi açıldı, neden geçmedik? Bura daha iyi bizim için. İş yönünden, rahatlık yönünden daha güzel. Şehre yakın. Yani uzak geliyor orası bize. Gitmek istemiyor.
Peki hiç mi geçmeyeceksiniz oraya?
Yani geçeceğiz, eninde sonunda geçeceğiz. Tabii şartlar yerine getirirlerse geçeceğiz. Bazı şartlar var. Mesela şehir içinde 30 tane lastikçi var. Onlar şehir içinden kalkıp da onlar da taşıdığı zaman biz de gideriz. Çünkü adam lastik patlatsa bize gelmeyecek. Şehir içinde yaptıracak, biz orada bekleyeceğiz. Onun için bekliyoruz bakalım. Giden Haluk Bey'in sözü vardı, Başkan Haluk Bey'in. Hepsini taşıyacağım, siz de taşıyacağım diye. Onlar duruyor bakalım. Bizim buranın yarısından çoğunu yıktılar. Biz de bekliyoruz artık nereye kadar, ne zamana kadar biz de bilmiyoruz. Ne kadar süre verirler biz de bilmiyoruz.
Tek şartınız şehir içindeki lastikçilerin gitmesi mi?
Yani tabii sanayiyle ilgili ise, yani sanayi ise herkes orada olsun ya. Yani bir iş yapılacaksa herkes orada olsun. Herkes oraya gelmek zorunda olsun. Ama şimdi yarısı burada yarısı orada olacaksa bize de dokunmasınlar o zaman. Biz de kalalım burada. Bir de işte dükkan meselemiz var. Dükkanımız yok orada. Onda tabii yardımcı olurlarsa daha makbule geçer. Dükkanımız yok orada, alamadık. Ben 2019'da başladım ticarete. Dükkanlar 2016'da yapıldı. Ben o zamana kadar çalışandım. Sonradan buralar devralınca haliyle dükkanımız yok yani. Şehre yakın, şehre yakın olması en güzel şey ya. Bir de yol üzeri, ana yol üzeri. Mesela orada Konya'ya dönenler burayı görmüyor. Sadece Adana tarafına gidecekler görüyor orayı. Mesela bu tarafa birçok köy var. Adamlar çok uzak geliyor mesela bu taraf köylerini adamlar uzak geliyor diyor. Abi gidemeyiz diyor. Hele bu Ortaköy tarafının köyleri, ondan sonra Acıpınar tarafı, Çardak tarafı çok uzak geliyor adamlar. Buradan o tarafa 7-8 kilometre daha gitmek zorunda kalıyor. Ya mesela şu anda bu taraftan gelen ilk başta buraya uğruyor. İşini burada halledebiliyorsa hallediyor. Halledemezse ikinci planda orayı tercih ediyorlar.
Yeni sanayiden yer tesis ederlerse buranın esnafı buranın hayranı değil. Yani bu yıkıntının altında, yani bu yıkıntının içinde durmak istemez. Ama mecburiyetten duruyor. Oradaki dükkan kiraları malum çok yüksek. Yüksek olduğu için ülkede biraz da kriz var. Kriz olduğu için kazanç kirayı karşılamadığı için onun için buradaki esnaf gitmek istemiyor. Yani çok aşırı yüksek kiralar. Yüksek olduğu için de gitmek istemiyorlar ve yerler yok. Belediye imkan vermesi lazım, yani onun için bir yer tahsis etmesi lazım, bir yer yapması lazım. İşte ona göre işte buradaki halk da durmaz. Yani sonuçta kendi memleketimiz, kendi şehrimiz.
Her şeyin iyi olmasını biz de isteriz yani.
Yani biz buranın bu şekilde harabe olarak durmasını biz de istemiyoruz. Yani görünüş hoş değil. Ama direkt karşılıksız, direktmen yani üsteleyip de illa gidin deme de doğru bulmuyor. Çünkü herkesin çoluk çocuğu var. Herkes bir rızk peşinde. Onun için Bir yer tahsis etmeleri lazım. Yani biz oraya dükkan sahiplerine mecbur bırakmamaları lazım. Çünkü vicdan kalmamış dükkan sahiplerinde. Kiralar çok yüksek. Sadece problem bu. Sonuç bu yani. Biz burada duracak değiliz. Herkes gitti, biz de gitmek zorundayız. Ama belediyenin yardımcı olması lazım.
Benim ismim Hikmet Maraşlıoğlu. Biz yeni sanayiye geçmek için öncelikle yeni sanayide bizim bir dükkanlarımızın olması lazım. Bunu her platformda başkanla da görüştük, başkan yardımcılarla da görüştük, mecliste de dile getirdik, vali beye de ilettik. Fakat şu ana kadar bir gelişme olmadı. Bizim de yeni sanayiye gitmemiz için bir an önce bizim dükkanların yapılması lazım. Bu dükkanlar yapılmadığı müddetçe bizim buradan oraya taşınma gibi bir şansımız yok. Bundan dolayı en son dün Cuma'dan önce Sayın Başkan'la beraber bir toplantı yaptık. Biz 3-4 kişi arkadaş beraber gittik ve kendisine de çok teşekkür ediyorum. Başkan, iyi bir toplantı oldu. Bize dedi ki Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı değişti. Hikmet Bey, bununla alakalı biz kendisine gideceğiz. Oradaki sıkıntılarımızı çözmek için kendisinden biz yardım talep edeceğiz. Sizin buradaki işte 800 dükkan yapılması için de dedi bütün TOKİ'de de bilgilerimiz var zaten. Bunu ivedilikle yapılması için kendisinden rica edeceğiz dedi. Biz de kendisine çok teşekkür ettik. Başkanın bu bize göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir toplantı oldu. Oradan gelmesi gereken netice inşallah kısa zamanda bizim dükkanlarımızın yapılması konusunda iyi bir netice alırız. Biz de ondan sonra tabii ki burada bu virane şekilde burada durmamızı, çalışmamızı biz de istemiyoruz. Bütün arkadaşlarım da istemiyor. Ama dükkanımız olmayınca da biz bir yere taşınma şansımız yok. Onun için kısa zamanda inşallah dükkanlarımız yapılır. Biz de yeni sanayiye taşınırız. Ama şunu kesinlikle söyleyeyim. Yeni sanayiye giden arkadaşlar bizim hakkımızda bazı ileri geri şeyler söylüyorlarmış. Ben bunları çok şık bulmuyorum, doğru bulmuyorum. Hiç kimse zorla sizi oraya zorla götürmedi, yüksek kiralarla götürmedi. Ama kapış kapış sanki orada bir şey varmış gibi gittiler. Şimdi de eyvah diyorlar ama tabii iş işten geçti. Bunlar çok önemli değil. Ama biz müsbet manada başkanımızla, valimizle, vekillerimizle görüşüyoruz. Kısa zamanda inşallah bu sanayinin yapılması için bize düşen görev neyse onları da yapıp bir an önce yerimize taşınıp işlerimize devam etmek istiyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir zaman ayırdınız. Başkanımıza da bize göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı başkanıma tekrar teşekkür ederim. Sizlere de sağ olun, var olun diyorum.
Hikmet Bey, bu sanayide şu an kaç esnaf kaldı?
Bu sanayide 100'e yakın şu anda esnaf var. Bu açık alancı dediğimiz esnaflar hala duruyor orada. Onlar da çalışmasına devam ediyor. Onların da elektrik problemleri var. Onlardan taşınamıyorlar.
Onlarla birlikte hesap edecek olursak 200 civarında burada bir esnaf hala çalışıyor ve ekmeğini evine götürmek için çaba sarf ediyoruz. Biz hiç kimseye de böyle bir şu niye taşındı, bu niye taşındı böyle bir dedikodu içerisinde asla olmadık, olmayacağız da.
Peki yeni sanayiye taşınanlar neden eyvah diyor? Siz eyvah diyorlar dediniz de.
Yeni sanayiye taşınan arkadaşlar eyvah diyen çok arkadaşlar var. Oradaki kiraları bugün 100 metrelik bir dükkanın kirası 150-200 bin lira civarında. Oradaki 100 metre dükkanda çalışan insanların bu kirayı çıkartmasına imkan yok. Bizim işimiz belli ve şu anda Türkiye'nin ekonomik krizde olduğunu da biz biliyoruz zaten. Hep şeyin içerisinde bütün sektörel esnaflarımızı konuşuyoruz, ilgileniyoruz, arkadaşlar dertleşiyoruz. Bunlardan dolayı o paralara mümkün değil ki bu kiralarda bu insanlar bu parayı kazanıp onları ödesin. Eğer bu 800 dükkan bir an önce yapılıp da oraya taşınılmazsa dükkan sahipleri de bu fırsattan faydalanacak, daha da yükselmesine sebep olacak. Onun için hem başkanımızdan hem vekillerimizden ivedilikle ben rica ediyorum. Bir an önce oradaki dükkanların yapılıp herkes kiracı olan esnaflarda dükkan sahibi olması lazım ki oradaki kiraların bu kadar fahiş fiyatları olmaması lazım. Yoksa hem memleketimiz hem ülkemizde çok büyük sıkıntılar meydana gelir. Bir esnafın dükkan kapatması demek en az 8-10 tane insanın ekmeksiz kalması demek. Bunlara fırsat verilmez inşallah. Ben de temenni ediyorum ki bir an önce bu 800 dükkanımızın ivedilikle yapılmasını başkanımızdan, TOKİ'den, vekillerimizden rica ediyorum. Bize düşen bir görev olursa biz de elimizi taşın altına koymaya her zaman.